Derman Plastik, Kalıp, İnşaat, Turizm, Otomotiv, Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, Türkiye'nin Ege Bölgesi'nde plastik imalatı alanında faaliyet gösteren öncü üreticilerden biridir. Isıtma ve soğutma sektöründe bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri deneyime sahip kurucumuz Ali Altun liderliğinde hızlı, planlı, kaliteli, yenilikçi ve sürdürülebilir üretim anlayışıyla hizmet vermekteyiz. bin beş yüz metrekare kapalı alanımızda son teknoloji plastik ve plastik enjeksiyon makineleriyle uzman kadromuz hayallerinizi plastiğe dönüştürüyor. Derman Plastik, farklı model ve renklerde havlupan montaj seti aparatları üretmektedir. Üretimlerimizde müşterilerimizin talep ve istekleri doğrultusunda tam otomatik sistemlerle veya manuel olarak fason üretim, tasarım ve kalıp imalatı yapılmaktadır. Ayrıca Derman Plastik, teknik bilgi birikimi gerektiren plastik üzerine krom kaplama konusunda gösterdiği hassasiyet sayesinde Türkiye'de ender firmalardan biridir. Türkiye ve Avrupa genelinde havlupan ihracatı yapan üst düzey firmaların havlupan bağlantı elemanları son sistem kalite anlayışımızla üretilmektedir. Derman Plastik olarak hedefimiz, yurt içi ve yurt dışındaki üreticilerle kurduğumuz değer zincirini yüksek kalite, güvenilir hizmet ve sektörlere özel çözümlerle güçlendirerek plastik sektöründe kalıcı ve güçlü bir marka olmaktır.